İstanbul bitti sayın savcım. Nereye gidiyoruz? Bak telefonla kavga kıyamet konuştun. Eğer onunla ilgiliyse beni sal. Sonrasında buluşur görüşürüz ya. Yalnız bizim pederin ne kozu varsa sana karşı. Canını ortaya seriyorsun ya da sonunda büyük ikramiye mi var? Öyle mi diyelim? Ha savcım.
İn lan arabadan.
Ya savcım sen beni yanlış...
İn lan arabadan.
Bak sen beni yanlış...
İn ulan arabadan in. Seninle mi uğraşacağım lan soytarı? Çık dışarı. Çık. Defol git lan. Yürü git. Yürü git. İstanbul'a gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Kapa kapıyı. Soytarı. Terbiyesiz herif.
Ya savcım... Savcım! Savcım bekle savcım!
Yolda çıt çıkarmayacaksın.
Aynen. Ya çıt çıkmayacak dedin. Biliyorum ama... Güney'e gidiyoruz gibi geldi bana. Ona göre kıyafet falan çözerdim savcım. Aa bak şu ilerideki tesisten bir iki bir şey mi alsak acaba ya? Eyvallah o da yok. Ya bari bir, bir ihtiyaç molası versek savcım. İhtiyaç bu ya, ihtiyaç. Savcım.
Bismillah.
Hayırdır, ne yapıyorsun?
Şimdi konuştuk ya.
İyi tamam, ben markete gideceğim. Sen de ne yapıyorsan yap, beş dakika sonra burada ol. Ne bakıyorsun ya?
Ya para vermeyeceğim mi? Cüzdana el koydun, telefona el koydun. Ne yapacağım? Utandırıyorsun beni ya.
Anasını ya. Al. Beş dakika sonra burada ol.
Tamam. Çattık.
Merhaba.
Merhaba.
Hediye paketi yapar mısınız?
Tabii. İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim. Ne kadar?
Yüz lira. Kararınızı verdiniz mi?
Tabii tabii. Verdim kararım çok oluyor. Filtre kahvesi nasıl? Güzel mi?
Tabii.
Sizin kadar güzelse içerim, kesin içerim.
İsminiz?
Siz hiç zahmet etmeyin ya. Halledeyim ben. Hem de böylelikle ismimi benim ellerimden öğrenmiş olursunuz.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Alayım mı sana da? Kahve güzel, güzel kahvesi var.
Oğlum ne yapıyorsun lan burada?
Babanız bir şey alır mı?
Aşk olsun ama kırılıyorum ya. Azıcık benzerlik olsa yani şu kadar. Anlayacağım da.
Yürü lan.
Bir bana bak. Şu kadarcık benzerliğimiz yok. Çok.
Yürü lan.
Sen bir daha bana bak.
Yürü lan.
Neyse bir dahakine görüşürüz artık. Ya savcı. Ya itip kalktın yeter savcı, espri yaptım, espri espri.
Ulan sen neden galak adamsın lan? Hala mal mal dolaşıyorsun içeride oğlum. Manyak mısın sen ya? Ya şu olayın ciddiyetinin bir farkına var ya. Ben seni eskaza orada görmemiş olsam adamlar seni dağ başına kaldıracak, kafanı gözünü patlatacak, hala orada yatıyor olacaksın ya. Ya biraz insanın bir duygu sıralaması olur, bir muhakemesi olur ya. Senin şu anda korkman gerekiyor kardeşim. Sen korkacaksın şu an, tedirgin olacaksın. Sen ne yapıyorsun? Tavuk gibi dolaşıyorsun buralarda ya.
Ya ben ne yapayım, ben ne yapayım ya? Sen... Ya benim aldığım nefesi nereden biliyorsun sen ya? Ha?
Ben eğer bir şeyleri ciddiye alırsam bilekleri kesmek icap edecek. Önce sen paketledin beni. Sonra sabahki kurnazlar paketledi. Kim ne istiyor belli değil. Soru soruyoruz, cevabı yok. Ben dalgaya vurmayayım da ne yapayım savcım? Ha? Daha nereye gidiyoruz bana onu bile söylemedin ya.
Nereye gidiyoruz onu mu öğrenmek istiyorsun?
Evet, ben onu öğrenmek istiyorum. Nereye gidiyoruz?
Çeşme'ye gidiyoruz. Ailemin yanına gidiyoruz. Oğlumun doğum günü var.
Oğlan mı? E Allah bağışlasın, hediye falan da almışsın tabii.
Aldım.
Savcım dur iki dakika binme arabaya. Bizim peder de hiç kaçırmazdı doğum günlerimi. Öyle hediyeler alırdı ki bunlar şuncacık çocuğa alınır mı dedirtirdi herkese. Ee, günah çok olunca telafisi afilli hediye tabii. Savcım seninki de sanki biraz telafi şekli biraz sanki ha. O hesap. Neyse. Sustum tamam.
Yok yok susma. Anlat yani. Ne, de, ne demek istiyorsun?
Ya şey işte yani. Sende de bizim pederin ailesini ihmal eden adam bakışından var. Önce telefonda kavga. Sonra aniden ailenin yanına direksiyon kırma. Ne bileyim yolda belde böyle hediye falan toparlamaca. Bunların hepsini birleştirince aklıma bu geldi yani. O kadar. Tebessüm ettin ya <laughs> savcım sonunda ya.
O suyun biri fazla mı?
Daha fazla sana aldım zaten biliyorsun.
Ver. Hadi geç.
Yanlış anlama. Ailedir, kavgalar olur. Bizim peder de çok kavgacıydı. Araya sekiz sene dört duvar girdi. Gördün işte hala aynı. Hani böyle döverek sever derler ya. Bizim pederi tarif etmişler. Ama doğum günlerimi çatlamazdı. Affetmezdi. İki eli kanda olsa böyle görünürdü bir yani. Kesin. Deli deli sürprizler yapardı. En son on ikinci yaş günüm. Unutulmaz. Aynı gün Selçuk Taşkın'ı aldılar çünkü. Babamı. Neyse büyük sürprizi bekliyorum. Sürpriz ayrı, hediye ayrı bu arada. Ha. Öyleli. Çocuğum ya. Önüme ne koydu bil.
Dansöz.
<laughs> Dansöz ya. Dansöz ya, on iki yaşında adama yapılacak sürpriz mi bu savcım? Bir de aynı gün aldılar pederi. Vay arkadaş. Tımarhanede büyümüşüz resmen. Resmen tımarhanede büyümüşüz. Başka bir açıklaması yok bunun. Sen nereden biliyorsun o günü? Savcım.
Hadi gidelim. Az biraz daha yolumuz kaldı. Oyalanmayalım.